Konuşacağız bugün. Üstelik konuğumuz Banu Önkol olacak. KADER, yani Kadın Adayları Destekleme Derneği İzmir Şubesi Başkanı kendisi. Hoş geldiniz Sayın Önkol.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Biz sizi ağırlamaktan çok büyük bir mutluluk duyuyoruz.
Çok çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Çünkü kadınlar sadece siyasette değil aslında, sosyal alanda ve mesleki alanlarda.
Kesinlikle.
Daha doğrusu karar mekanizmalarında hep adı var belki ama hani onlara pek böyle karar mekanizmalarında yer vermiyorlar gibi diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle. Maalesef.
Bazen yöneticilik bile veriyorlar ama sadece kartvizitte kalıyor yöneticilik.
Maalesef evet. Kesinlikle.
Bir şey olduğu zaman bir bakıyoruz sağdan soldan yöneticilik bile yaptırmıyorlar.
Onları konuşacağız işte. <chuckles> Evet. Evet.
Yeri geliyor eğer bir şirkette önemli bir konumdaysa bile.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Böyle bir süreç yaşıyor kadınlar. Ama kadınlar mücadeleden asla vazgeçmiyor.
Asla.
Çünkü 1997'de KADER belki ilk kez hani siyasal hareketin içinde önemli bir imza attı.
Evet. Evet.
Ne dersiniz?
Evet. Evet, kesinlikle. Sizin de söylediğiniz gibi 1997 yılında İstanbul'dan bir grup kadının, bunların içerisinde iş kadınları var, farklı sektörlerden iş kadınlarının, akademisyenlerin bulunduğu bir grup kadın siyasete girmeye çalışıyorlar. Siyasete girdiklerinde, aday olduklarında bir takım problemlerle karşılaşıyorlar. Ondan sonra bizim karşılaştığımız bu problemlerle bizden sonraki jenerasyonun karşılaşmaması için ne yapabiliriz? Bizden sonra gelecek nesillere ne aktarabiliriz şeklinde bir toplantı sonrası KADER oluşuyor. Ve bir yıl sonra 1998'de de KADER İzmir Şube açılıyor. O günden bugüne de bizler de kadınların siyasette, karar mekanizmalarında eşit şartlarda yer alabilmeleri için çalışıyoruz.
Hedefler belli ancak baktığımızda mecliste kadın oranı 17.4 değil mi?
Maalesef. Maalesef, maalesef. Şöyle, kadın adaylar seçim dönemleri bizim KADER olarak birçok projemiz var. Seçim dönemlerinden önce gidiyoruz siyasi partilere, dileklerimizi bildiriyoruz. Önümüzde seçim var, biz kadın adaylarımızı istiyoruz, kadın adaylarımızı destekliyoruz, bunun talebinde bulunuyoruz. Hep aynı şekilde tamam, çok güzel, fakat sonrasında bakıyoruz ki karşımıza gelen durum aynı. Listelerde kadınlar var, var. Bir de şu çok önemli, listede kadın var, sırada kadınlar, kadın adaylar var ama seçilebilecek sıralarda mı? Yani o da çok çok önemli. Seçilebilecek sıralarda biz kadınları istiyoruz. Kadınlar gelsin istiyoruz. Bunun için biz yılmadan, yıkılmadan devam ediyoruz çalışmaya ve devam edeceğiz. Pes etmek yok, daha çok işimiz var.
Evet.
Yolun başındayız daha.
Ya belki anları da konuşmak gerekiyor. Çok merak ettiğim bir an var benim. Hani biz biliyoruz ki gerçekten seçimler olmadan önce de il başkanları ziyaretleri oluyor.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Sonra hani bu yer almadınız ve gittiniz. Bir il başkanı herhangi bir partide, hiçbir partinin önemi yok.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Orada size ne söylüyorlar? Ne diyorlar size?
Ya şöyle söyleyeyim, bunda kadın olmanın siyasi partide adı yok. Yani şu parti bu parti değil.
Hepimiz biz Kader'de bütün siyasi partilere eşit mesafede bir derneğiz biz ve bütün siyasi partilerden kadınlarla birlikte çalışıyoruz. Bu maalesef bize söylenen tek şey olur bir dahaki sefere ya da tabii ki bir başka adayımızın başka bir sektörden iş yaptığı birisi vardır, o öne çıkmıştır. Erkekler birbirlerini daha iyi kollayabilip daha iyi birbirlerini iktirip destek verebiliyorlar. Bu da çok önemli bakın. Biz dernek olarak buna çalışıyoruz ama kadınların bu sinerjinin oluşmasını sağlamak zorundayız biz kadınlar içerisinde. Biz kadınlar birbirimize destek vermek zorundayız. Bunları maalesef erkekler bizden bir tık daha iyi yapıyorlar aslında.
Bir tık daha iyi yapıp sonra da şu söylemi onlar çıkarıyorlar diye düşünüyorum.
Tabii tabii canım.
Çünkü kadın kadının kurdu değil, kadın kadının yurdudur. Biz buna inanıyoruz.
Tabii ki, tabii ki kesinlikle.
Fakat yöneticiler özellikle siyasi partilerde şunu gözlemleyebiliyorum. İki kadını birbirine düşürerek hani onların yerine geçebilecek bir erkek adayın yerine geçebilecek kişi iki kadını birbirine çarpıştırdığında o kavga sırasında, o tartışma sırasında öne çıkabiliyor.
Aradan o çıkar. Tabii ki.
Galiba bütün bunları farkında olarak gözlemlemek gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Bunların farkında olmak, yılmamak gerekiyor. Bunları deneyimlemek, bunlardan ders almak ve bir sonrasında tekrar ayağa kalkmak, tekrar ayağa kalkmak, yılmadan, yıkılmadan bu süreci devam ettirmek gerekiyor. Şöyle, yani onlar da karşılarında durmayan, vazgeçmeyen bireyleri gördüklerinde onlar da sonunda bırakacaklardır. Yani bunun bir sonu olacak, tabii ki olacak mutlaka.
Pes edeceklerdir.
<chuckles> Bu böyle devam etmeyecek yani.
Evet.
<chuckles>
Evet, dediğiniz gibi bir de ben Kader'in şu anlamda çalışmalarını çok anlamlı buluyorum. Sadece bu ziyaretlerden ibaret değil.
Hı hı.
Kadınların kendilerini geliştirme anlamında siyasi okullar, siyasi akademiler yapıyor.
Hı hı. Evet.
İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de çok aktifler.
Evet. Evet.
Biraz da böyle bu çalışmalardan söz edebilir miyiz?
Tabii seve seve. En sevdiğim bölümler bunlar benim. Ben siyaset akademilerini çok önemsiyorum. Biz Kader olarak çok çok önemsiyoruz siyaset akademilerini. Bizim en son pandemiden önce Yaşar Üniversitesi ile, İzmir'de Yaşar Üniversitesi ile Şirin Tekeli Siyaset Akademisi'ni kurduk. Çok da güzeldi. Derslerimiz, her şeyimiz çok güzel giderken pandemi süreci girdi. Sonrasında da biz bunu elektronik ortamda Türkiye ile birleştirerek devam ettirmek zorunda kaldık. Ama bundan sonraki süreçlerde bizim siyaset akademilerimiz devam edecek. Yani Kader'in en büyük, en güzel projelerinden bir tanesidir bu. Biz bunu belirli aralıklarla hep tekrarlarız, güncelleriz yani siyaset akademilerini. Tabii ki bunlar kadınları teşvik ediyor, kadınları cesaretlendiriyor. Nasıl bir ortam içerisinde olduklarını, bilgi birikimleri, donanımları, kanunlar, kadın hakları, siyasette nedir, tarihimiz nedir? Bakın bunlar çok önemli hepsi. Yerel yönetimler nasıldır, genelde nasıldır?
Mecliste nasıl önergeler veriliyor, kadın çalışmalarına nasıl bakılıyor, hangi noktalarda eksiyiz, yarım kalan projeler neler? Bütün bunları biz aslında Siyaset Akademisi'nde masaya yatırıyoruz ve bütün bunları çalışıyoruz. Bizler ders çalışıyoruz. O yüzden bunu çok önemsiyorum ve devam edecek tabii ki de siyaset akademilerimiz.
Evet, şimdi belediye seçimlerinden de söz edelim.
Hı hı.
1389 belediye başkanından sadece 1043'ü kadın herhalde. Öyle olması gerekiyor.
Hı.
Şimdi İzmir yereline dönersek, İzmir'de işte bir merkez Balçova Belediye Başkanımız var, Fatma Çalkaya.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Karaburun Belediye Başkanı var, İlkay Girgin Erdoğan, Filiz Başkan, Selçuk, hani Kiraz Belediye Başkanı.
Evet. Selçuk, evet. Evet.
Ben şunu söyleyeceğim. Belediye başkanı bir erkek olduğunda bu kadar büyüteçler olmuyor galiba. Ama kadın olursa, başaramazsa, yapamazsa telafi de edilmiyor siyaseten de. Küçücük bir hataları böyle abartılıyor, büyütülüyor gibi. Ama gerçekten biz İzmir'de şunu gördük ki hani bu 4 belediye başkanı da hakkıyla, bileğiyle çok emek sarf ederek çalışkanlıklarıyla hep ön plandalar, değil mi?
Kesinlikle katılıyorum. Hatta bir yıl oldu. Bir yıl öncesinde Selçuk Filiz Başkan'la da bir toplantı yapmıştık. Kendisi de bizim toplantımıza teşrif etmişlerdi sağ olsunlar. Karaburun Belediye Başkanımız da aynı şekilde. Onlarla da konuşmalarımızda ben de kendilerini zira Kiraz aynı şekilde çok başarılı buluyorum. Ama maalesef hani söylemek istemiyorum ama hani o erkek egemen denilen o platformda daha acımasız oluyorlar kadınlar üzerinde. Oysa ki bizler de çok başarılıyız. İşte örnekleri bunlar. Yani bunu yerelde de görüyoruz, muhtarlıklarda görüyoruz, belediye başkanlıklarında görüyoruz, başkan yardımcılarında görüyoruz, dünyada görüyoruz, dünya siyasetinde görüyoruz. Yani bizler başarılıyız. Bizler kadın isterse yapamayacağı şey yoktur aslında. Bunun için yine dönüp dolaştığımız nokta bizlerin yılmadan, yıkılmadan yola devam etmesi. Bu çok önemli.
Evet, bir başka söylem de aslına bakarsınız erkek siyasetçilerin söylemi bu. Kadınların cesareti yok şeklinde. Ben aslında siyasette çok deneyimler yaşadım. Belki de şöyle deneyim yaşayan kadın siyasetçilerle birlikte de oldum.
Hı hı.
Onların hikayelerine baktığımızda her seferinde bir cam tavandan söz ediliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kadınlar bu cam tavan yüzünden belki o yüzden mi cesaret edemiyorlar?
Hı hı.
Hani yeterince aday sayısı yok. Gerçekten de hani belediye meclis üyeleri aday listelerine ben baktığımda işte bir partide 120 tane erkek siyasetçi aday adayı varsa Genelde 30'larda falan kalıyor kadın siyasetçi, belediye meclis üyesi aday adayı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Neden oluyor bu bütün bunlar?
Evet, bu cam taban çok önemli. İşte tam da bu yüzden biz Kadın Adayları Destekleme Derneği var. Aslında dediğiniz gibi baktığınızda her şey usule uygun mudur? Uygundur. İşte hani yolu açıktır kadınların deniliyor. Hani buyurun kadınlar yürüyün ama iş fiile, icraata geldiğinde öyle olmuyor. O zaman işte o cam tavanlar bizim karşımıza çıkıyor ve orada engelleniyoruz. Bu yüzden bizim bütün bu toplantılarımız, eğitimlerimiz, bunların azalması konusunda Kader tam bir destektir bu konuda.
Evet, muhtarları konuşacağız. 50 bin aşkını muhtardan yalnızca 1071'i kadın.
Evet. 1071'i. Evet, çok yani üzücü, maalesef üzücü, gerçekten üzücü. Çünkü muhtarlar çok önemli. Yani tamam öyleyse o zaman kadınlar sosyal hayatın içinde, bütün hayatın içinde varlar. Bizim en birimimiz, siyasetin en temelinden başlayan muhtarlık, bizim mahalle kültürü, her şey. Burada kadınlar çok önemli. Neden kadın yok? Neden kadın eli yok? Neden bir kadın bakış açısı yok? Ya da azalıklarda neden kadınlar yok? Bizim Kader olarak, Kadın Adayları Destekleme Derneği olarak muhtarlarla ilgili de projemiz vardı geçen dönemlerde. Biz muhtarları destekleyici projeler yaptık. Öncelikle dedik ki herkes mahallesindeki kadın muhtarını destekleyecek dedik. Sonrasında da bütün Türkiye'den böyle muhtar adaylarını toplayıp onlara bir kamp şeklinde bir eğitime soktuk hep birlikte. Hep birlikte tekrar bir eğitim aldık. Böyle böyle onların cesaretlendirmesi, sosyal medya kullanımı, hitap şekilleri, A'dan Z'ye onlara ne gerekiyorsa bu desteği, bilgi anlamında bu desteği eğer öyleyse tecrübe anlamında ve destek anlamında, cesaretlendirme anlamındaysa da sonuna kadar verdiğimizi düşünüyorum ve devam edeceğiz.
Evet, kadınlar kendi mahallelerindeki muhtarlara nasıl destek olabilirler?
Muhtarlar çok önemli.
Yani seçildikten sonra da desteklerini devam ettirebilirler.
Tabii ki.
Çünkü bakıyoruz bazen muhtarlar 3 dönem, 4 dönem, 5 dönem seçilmeye devam ediyor.
Kesinlikle. Tabii tabii, kesinlikle.
Hani sadece seçtirmiş olmak da yeterli değil belki.
Hayır, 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 kesinlikle. Mesela benim şahsen kendi mahallemde bir kadın muhtarım var. Mahallemde bir problemle ya da bir şeyle karşılaştığımda ben hemen kendisiyle kontak halindeyim. Hemen istişare kuruyoruz, nasıl yapabiliriz, nasıl çözüm bulabiliriz diye. Ve aynı zamanda benim yönetimimde Kader Kadın Adayları Destekleme Derneği İzmir Şube Yönetiminde de bir şeyimiz var, azamız var.
O yüzden muhtarlar bizim için önemli ve biz birbirimizi desteklemeliyiz.
Evet, şimdi görüntülerimiz var. O da oldukça renkli görüntülerle biz baş başa bırakacağız seyircilerimizi.
Evet, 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 evet.
Sonrasında sohbetimiz devam etsin.
Tamamdır.
Evet sevgili seyirciler, bugün KADER İzmir Şubesi Başkanı Banu Önkol konuğumuz. Ve sıradaki görüntülerimiz aslında rengarenk görüntüler. Kadın muhtar duvarlarını tuvale çevirdi efendim. Gelin hep birlikte izleyelim.
Ben İranlıyım, İranlı bir ressamım. Türkiye'de ikamet ediyorum. Duydum ki Ataşehir'de muhtarlığı çok güzel bir proje yapıyor. Ressamlar bir araya gelip herkes bir mesaj vermek istiyor. Ben de katılmak istedim. Ve bu güzel işbirliğe ortak olmak istedim. Şimdi arkadaşlar ayrı ayrı mesajlar veriyor. Şehir temizliği, işte çocukları, işte ne kadar telefon zararlı, insanlar, kadın hakları, ayrı ayrı mesajlar var. Duvar bayağı büyük. Arkadaşlar sağ olsun, herkes çalışıyor günlerdir. Ve hem mahallemiz güzel olsun hem de güzel mesajlar verilsin diye burada toplanmışız.
Merhabalar, ismim Nihal Arık. Uzun yıllardır resimle uğraşıyorum. Resmin sadece fiziksel güzellikler değil de sosyal içerikli de olmasını savunuyorum. İnsanları birbirine yaklaştırdığını, özgürlüklere yol açtığını düşünüyorum. Ataşehir'de düzenlenen bu projede yer almak beni mutlu etti. Bir özgürlük ve esaret çalışması yapmak istedim. Fırtınalı bir dünyadan kaçmaya çalışan balonlar. Resmin tamamında da başka sürprizler var. Çok teşekkür ederim.
Merhaba, ben Ataşehir Atatürk Mahalle Muhtarı Leyla Yeşim Şaylan. Şimdi bu Ben ikinci dönemim bitti, üçüncü dönemimi muhtarlığa başladım. Hep kafamda sanatla ilgili çok şeyler vardı. Tek tek onları yapıyorum. Kütüphaneyle başladım ben. 5000 tane muhtarlığımıza kitaplarımız var. 8 tane sanatçıya resim sergisi yaptırdım muhtarlığımda. Sonra hep bu caddeyi böyle kara görüyordum. Ne yapabilirim derken aklıma bu geldi. Ben çok proje üreten bir insanım. Ne yapayım falan derken buna başladım. Ve bu bayağı büyük bir iş. Tamamen proje bana ait. Belediyeden yeri istedim. Maddi manevi her şey bana ait. Sponsorlukla yapıyorum bu işi. Sağ olsunlar karşıma da güzel sponsor çıktı. Onlar da sosyal sorumluluk projelerini seviyorlarmış. Bu bir sosyal sorumluluk projesi aynı zamanda. Çünkü burada şu an 50 tane sanatçımız oldu. Ve Türkiye'de bir ilki yapıyormuşuz. 50 sanatçının aynı anda resme başlaması ve bir ilkmiş. Bir de Avusturya'da varmış öyle. Onu da geçen hafta duydum ben böyle bir olayı. Sanatçılarımız her yerden geliyor. Duyan geliyor artık. Çok mutluyum böyle bir projeye imza attığım için. Ve bundan sonra da inşallah daha güzel de projelerim var. Onları da daha sonra paylaşırız inşallah. Serap Hanım sırf bu proje için, bu projeyi duyduktan sonra proje için Almanya'dan geldi. Kendisini bir anlatsın Serap Hanım. Ne olduğunu, neler yaptığını lütfen buyurun.
Oldu.
Buyurun.
Ben Serap Riedel. 45 seneden beri Almanya'da yaşıyorum. 27 seneden beri sanatla uğraşıyorum. Almanya'da öğrencilerim var, 15 kişi. Resim dersleri veriyorum ve bağımlı olan kişilere de terapi üzerine resim dersleri veriyorum. Bu proje için daha doğrusu Datça'da da bu Kinidos Akademisi'nin kurucusu Nevzat Metin, o bana önerdi. Serap, böyle bir proje var, senin katılsan çok iyi olur diye hemen kabul ettim. Tabii ki belediye
Muhtar.
muhtarının bir bayan olması ve çok şirin de bir bayan olması.
Ay canım benim ya.
<laughs> Böyle bir destek, bir sanatçı olarak benim de bir katkım olsun bir sanatçı olarak.
Ay canım benim. Duvarda eseri ya.
Sanatçının zaten şeysi insanlara sanatla bir şeyler verebilmek. Bu sanatçının görevi, bir mesaj.
Mesaj.
Evet.
Evet, kadınlar elinin hamuruyla karışmasın diyorlar ama gördüğünüz gibi kadının eli değdiği yer rengarenk ve güzellikler içinde oluyor. İşte bu güzellikleri yaratan ve insanların ufuklarını açan güzel bir dernek var. 97'de kuruldu efendim. 1997'de kuruldu Kadın Adayları Destekleme Derneği ve şimdi de İzmir Şubesi Başkanı Banu Önkol'la sohbetimiz devam ediyor.
Evet.
Sayın Önkol, sizin birçok sayıda projeniz var ama şu süreçte özellikle İzmir Valiliği ile birlikte, paydaşlarınızla birlikte yürüttüğünüz bir proje var ki toplumsal cinsiyet eşitliği üzerine.
Buyurun. Evet. Hı hı, hı hı.
Çok önemli diye düşünüyorum.
Evet, şöyle, kesinlikle biz geçen dönemde de yapmıştık. Bu dönemde de devam edecektik ama şu anda pandemi süreciyle maalesef onu beklemeye almış durumdayız. Ama geçen yılda devam eden bir proje ve çok önemli bir projeydi. Güçlü Çocuklar, Güçlü Yarınlar projesi. Valilik ve Milli Eğitim Bakanlığı ile birlikte onların onayladığı okullarda biz toplumsal cinsiyet eşitliği kader olarak eğitim bölümünü üstlendik ve toplumsal cinsiyet eşitliği ve kadın hakları konusunda eğitimler verdik. Bu da yeni gelecek nesiller için çok önemli diye düşünüyorum ben. Bunlara da devam edeceğiz. Şu anda pandemi sürecinden dolayı donmuş durumda ama devam edeceğiz biz tekrar.
Evet, İstanbul Sözleşmesi'ne de kısaca değinelim isterseniz.
Tabii ki, tabii ki.
Çünkü İstanbul Sözleşmesi de aynı zamanda devlete bir takım ödevler yüklüyor.
Şöyle. Aynen.
Ve bunu temel başlıklarla sıralayalım çünkü sonrasında bir kaderin bir karnesi var.
Hı hı. Evet, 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 evet.
Karneyi de konuşacağız. İşte o aslında yaptığınız her karne bu devletin yapması gereken ödevlerin yapılıp yapılmadığını da kontrol eden bir şey değil mi?
Hı hı. Evet, kesinlikle, kesinlikle.
İstanbul Sözleşmesi'nden sonra karneye geçelim isterseniz.
Tamam, tamamdır, anlaştık, tamamdır. Şöyle, İstanbul Sözleşmesi birçok hepimizin de bildiği gibi adından da anlaşıldığı üzere İstanbul'da ülkemizde imzalanmış ve ilk imzalayanlardan bir tanesi olarak ve ülkemizde hazırlanmış bir sözleşmedir. Bu nedir? Bu aslında kesinlikle bizi koruyan, kadını koruyan, aileyi koruyan bir sözleşmedir. Bizler neden işte sivil toplumlar olarak, STK'lar olarak bağırıyoruz İstanbul Sözleşmesi, İstanbul Sözleşmesi? Şundan, her şeyimiz var. Çok güzel yasalarımız var. Fakat biz bunların faaliyete geçmesi konusunda ısrarlıyız. O yüzden İstanbul Sözleşmesi yaşatır diyoruz. O yüzden İstanbul Sözleşmesi'nin üzerine basa basa durmadan, usanmadan değineceğiz.
Ve kaderin bir karnesi var.
Evet, bizim bir karnemiz var.
Yönetmen arkadaşımız ekrana yansıtırsa bu çalışma çok önemli bir çalışma.
Evet.
Biraz anlatır mısınız bize?
Şimdi evet şöyle uzun yıllardır her 8 Mart'ta Kader Genel Merkezimizin bir çalışmasıdır, bir projesidir bu. Biz bir karne hazırlıyoruz, geçtik mi kaldık mı diye. Ama maalesef hep kalıyoruz. <laughs> Gördüğünüz gibi hep başarısızız. Çok üzülerek söylüyorum aslında bunu. Hani bakmayın şu anda hani tebessüm etmek durumunda olduğum için. Burada derslere bakıyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kadın sayısı 2020 istatistiği 101 sadece. Yani %17,29. Çok düşük rakamlar bunlar. Gerçekten çok düşük rakamlar. Bakanlar Kurulu'nda kadın sayısı 2. Yani %11,76. Bakan yardımcılarının kadın sayısı 5, %7 yükseğe vurul. Kadın vali sayısı 1. Kadın rektör sayılarımız 17. Yani bakın siyasi parti başkanlarında kadın sayılarına geldiğimizde tamamen başarısızız. %2, %40 oranındayız ve siyasi partileri de sırasıyla başarıdan başarısıza olarak doğru atletmişler zannediyorum. AK Parti, Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, HDP eş başkanlıkla ve İYİ Parti, onları da sırasıyla yazmışız. Yani bu açıkçası nedir? İçler acısıdır. Biz buna devam edeceğiz. Her yıl 8 Mart'ta karnelerimizi yayınlamaya devam edeceğiz. Ama
En önemli verilerden biri aslında toplumsal cinsiyet eşitliği sıralaması, dünyada sıralama. 153 ülke arasında 130.
tabii.
sırada değil mi?
Evet, çok düşük, çok düşük bir sıralamadayız. Bununla ilgili bütün eğitimlerimiz ve desteklerimiz devam ediyor. Bu konuda aslında toplumsal cinsiyet eşitliği ile ilgili müsaadenizle çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Toplumsal cinsiyet eşitliği cinsiyetçilik değildir. Yani insanlara verilen, bireylere verilen, toplumun verdiği roller, üstlendikleri sorumluluklarla ilgili bir eşitlik, bir eşitsizlikten bahsediyoruz biz burada. Bu aslında çok önemli. Parantez içinde bunu da belirtmek istedim.
Evet, açıklama kısmında yetersiz, geliştirilebilir gibi şeyler var.
Evet. Tabii tabii.
Toplumsal farkındalığa duyarlılık, STK takım çalışması becerisi. Ya bu gerçekten bu detaylar aslında formül ortada değil mi?
Tabii tabii tabii.
Kadın adaylarının desteklenmesi ya da kadın adaylarının daha çok sayıda yer almasının formülü çok açık.
Çok basit aslında. Çok basit aslında.
Çok basit ve bunları gerçekleştirilebildiğinde belki Sayın Önkol, hani yerel yönetimlerden yakılacak bir meşale bütün hani ülkeye yayılabilir. Çünkü ben yerel yönetimlerde özellikle İzmir Büyükşehir Belediyesi grup sözcüsü, hangi parti olduğu önemli değil.
Hı hı.
Hani Cumhuriyet Halk Partisi grup sözcüsü tabii ki çoğunluk orada olduğu için ama Nilay Kökkılıç'ın da özellikle Büyükşehir Belediyesi'nde yaptığı toplumsal cinsiyet eşitliği üzerine yaptığı çok önemli çalışmalar var değil mi?
Tabii ki de. Hı hı. Çok çok önemli.
Bu örnek oluyor. Diğer illere de örnek olabilecek şeyler değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Tabii ki yerel yönetimlerden başlanması çok önemli. Dediğiniz gibi bu kesinlikle bir kıvılcım olacaktır. Bu da büyüyecektir diye düşünüyorum.
Nilay Hanım da en son hatta Kadın Çalıştayı'nda birlikteydik biz. Kendisi de eski bir kaderlidir ve sevdiğim bir dostumdur da aynı zamanda. Sevgiler olsun buradan da.
Evet, şimdi burada Milli Eğitim Bakanlığı'nda bir çağrı bulunacak mısınız? Yani çünkü toplumsal cinsiyet eşitliği deyince <laughs> bunların hani sonuçta eğitim küçük yaştan başlar. Ne dersiniz?
Şimdi şöyle bir şey aslında bu sizin de bildiğiniz gibi bu bürokratik bir işlem. Biz bu konuda sadece şunu yapabiliriz. Biz KADER olarak, Kadın Adayları Destekleme Derneği olarak bu konuda elimizden ne gelirse, bizden talep edilen ne olursa her daim çalışmaya hazırız. Her daim desteğe hazırız sonuna kadar. Sadece bunu söyleyebiliriz. Çünkü bu orada bu kararları verecek karar mekanizmalarında yine geliyoruz.
Evet.
Karar mekanizmalarında olan kişilerin çalışmasıyla olacaktır. Ama bu konuda bizden istenen destek ne olursa biz hazırız.
Evet, toplumsal cinsiyet eşitliği bölümü ya da böyle dersi eklenebilir mi?
Kesinlikle olmalı, kesinlikle olmalı, kesinlikle. Bu konuda biz evet istiyoruz ve destekliyoruz. Bu konuda da tekrar söylüyorum, elimizden ne gelirse sonuna kadar yardımcı ve destek vermeye varız. Varız.
Hemen hemen her alanda karar alma mekanizmalarındaki kadın sayısı nasıl arttırılmalı?
Hı hı.
Ne yapılabilir?
Kadınlara destek verilmeli. Aslında bakın, bizler yok değiliz, bizler varız. Bizler biraz daha öne çıkmaya istiyoruz. Bizler biraz daha teşvik edilmek istiyoruz. Bir müsaadenizi istiyoruz yani aslında. Hani tamamen bu. Bizim sayımız da çok az değil. Ama bizim önlerimiz kapatılıyor. İşte burada yine cam tavanlara geliyoruz, yine onlara bizler engellemelere uğrayabiliyoruz. Bizler maalesef hani ekarte edilebiliyoruz. Ama o yüzden yılmadan, yıkılmadan devam etmek zorundayız. Yoksa biz varız aslında.
Yine bir örnekle ben devam etmek istiyorum programa.
Hı hı.
Şöyle deniliyor, yani kadınlar bir masaya oturduğunda kenara ilişiyor.
Hı hı.
Yani o masanın tam ortasında erkeklerle birlikte oturabileceği duygusu yok. Hep biz böyle sandalyenin ucuna ucuna oturuyoruz galiba, değil mi?
Yani orada aslında bizden istenen o. Yani bizden istenen rol o olduğu için biz de farkında olmadan belki de onu yapıyoruz. Aslında masanın en başına geçsek ve bunu birkaç kez yapsak ondan sonra ona alışacaklardır. Yani ben bunu deneyimledim çünkü kesinlikle oluyor, yani yapabilirsiniz. Ama toplumun bizden istediği rol o. Yani kenarda ilişmek, daha sessiz kalmak, daha pasifize olmak. Hayır, biz bunu kendimiz yıkabiliriz. Bu konuda Böyle düşünüyorum açıkçası.
Evet, her meslekten kadının yapabileceği şeyler var.
Kesinlikle.
Ki ben kendimden örnek vermek gerekiyorsa Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı öncesinde bir yazı yazmıştım.
Hı.
Bir köşe yazmıştım.
Hı hı.
Demiştim ki neden Cumhuriyet Halk Partisi'nde İzmir ilk kadın başkanı adayı kadın olmasın demiştim.
Kesinlikle İzmir'e de ne kadar yakışır, değil mi?
Ve gerçekten o yazıdan sonra yazınızdan etkilendim diyerek bir kadın aday varmıştı.
Tabii ki.
Yani yeterli sayıda toplayamadı imzayı ama şöyle bir örnek vermek gerekiyor belki Konak bazında. Konak'ta da aslında bir ilçe kadın başkan adayı çıkabilecekti. Sonra baktım ki il delegesi listesinde gördüm.
Hı hı.
Galiba biz kadınlar da böyle hani azar ağzı mı oluyoruz, ne yapıyoruz? Biz böyle tam görüyorlar biz bir yerlere aday olacağımız zaman il delegeliği falan, böyle il yöneticiliğiyle falan.
Son anda. <chuckles> İşte bizim bu konularda kanmamamız ve aynen öyle.
Onlara kanmamak gerekiyor. Böyle hedeften şaşmamak gerekiyor, değil mi?
Daha kararlılıkla ilerlemek gerekiyor.
Hangi hedef?
Bizim karşı tarafta bizim bu kararlılığımızı gördüğümüz sürece pes edecektir. Kesinlikle buna eminim. Eminim buna.
Evet.
İzmir'e de çok yakışır. Herhangi bir siyasi partiden olsun bir kadın il başkanı çok yakışırdı. Şu anda da bir siyasi partinin kadın il başkanı var. Bunların sayısının çoğalmasını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. 30 dakika nasıl geçti anlayamadık. Son cümlelerinizi alalım.
Evet, çok keyifliydi. Ben herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Müsaade ederseniz yarın 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitlerimizi Anma Günü. Buradan Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları başta olmak üzere tüm şehitlerimize saygıyla ve rahmetle anıyoruz. Çok teşekkürler, çok mersi.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Çok teşekkürler, sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, bugün